Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Siverek İkra Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yıllardır bir kangren haline gelen ve maalesef bir türlü çözüme kavuşturulamayan Allah'ın en büyük emirlerinden biri olan tesettür konusunda Müslüman bir ülkede yaşamamıza rağmen yasakçı zihniyet birçok alanda varlığını ısrarla sürdürmektedir. Bu vesileyle Tesettüre Çağrı platformuna üye olan derneğimizin bu konuda tesettürün hak ettiği yeri alıncaya kadar bu samimi ve ısrarcı tavrını sürdürmeye devam edeceğini belirtmek isteriz. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Peygamber! Zevcelerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle dış elbiselerini üstlerine giysinler. Bu onların tanınıp eza edilmemeleri için daha uygundur buyurmaktadır. Allah'ın bu emri karşısında halkımızın ıslah edilmesi gerekirken maalesef ahlak noktasında erozyona uğramış ve uğramaktadır. Halkımızın bu ahlaki çöküntü durumundan kurtarılması için ahlaki bir toplumun oluşturulması noktasında eğitim kademelerinden tutun bütün alanlarda projeler üretilmeli ve derhal hayata geçirilmelidir. Özellikle T V, internet, basın yayın ve benzeri birçok alanda açık ve saçıklığın özendirilmeye çalıştırıldığı gayri ahlaki durumların ortadan kaldırılması için gerek hükümet olsun ve gerekse sivil toplum kuruluşları olsun derhal harekete geçmelidir. Ayrıca yapılan araştırmalar, araştırmalar göstermiştir ki gençlerimizin eğitim seviyesini düşüren ve eğitimlerini sağlıklı bir şekilde almalarını engelleyen ve zararı dünya ülkelerinin gündeminde olan ve maalesef hala ısrarla devam eden ve ettirilen erkeklerle kızların bir arada eğitim gördükleri karma eğitim sisteminden acilen vazgeçilmeli ve en azından ayrı okullarda okumak isteyen öğrencilerimize gerekli şartlar oluşturulmalıdır. Tesettür yasağının her alan ve kademelerde kayıtsız şartsız ortadan kaldırılması, bu hakkı kullanmak isteyenlerin haklarının anayasal güvence altına alınması İslami ve insani bir sorumluluktur. Özellikle dindar bir gençlik söyleminin vurgulandığı dönemde dindar gençliğinin eğitim kurumlarında ibadetlerini rahat bir şekilde ifa edebilmelerini sağlamak için her eğitim kurumlarında mescitlerin bulunmaması ve yer tahsis edilmesi, edilmemesi bu söylemlerin ne kadar içinin boş olduğunun en bariz göstergesidir. Bundan dolayı bütün kurumlarda herkesin inancını serbest ve rahat bir şekilde yerine getirebilmesi için mescitler için yer tahsis edilip açılmalıdır.
En son olarak bu zulüm çarkları arasında kraldan çok kralcı kesilerek Müslüman bacılarımıza ve kardeşlerimize zulüm eden ve açık ve seçikliği özendirmeye çalışan zulüm sahiplerini ve güçleri yettiği halde müdahalede bulunmayanları en üst perdeden kınıyor ve hesaplarını züntikam olan Yüce Allah'a havale ediyoruz.